Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem nasıl bir liderdi? Eğer bir lider arıyorsanız bu özelliklere en çok kim benziyor ona bakın. Kimsenin ekmeği ile oynamadı. Mekke'ye girerken bile kimsenin malına el koymadı. Kimseye hakaretler yağdırmadı. Kimseye asla yalan konuşmadı. Kimseye kötü söz söylemedi. Kimsenin inancını aşağılamadı. Kimseye bağırarak cevap vermedi. Kimseye asla adaletsizlik etmedi. Herkese kibar davrandı. Zenginlik içinde yüzmedi. Hiçbir yakınına ayrıcalık tanımadı. En çok canını yakanları bile affetti. Karşısına herkes çıkabildi. Herkes kendisine kolayca ulaşabiliyordu. Herkes her istediği soruyu sorabilirdi. Soranlara asla kızmaz ve cevap verirdi. Birisi hesap sorduğunda her şeyin hesabını vermekten asla sakınmazdı. Hiçbir kimsenin dedikodusunu asla yapmadı. Hiçbir kimsenin arkasından asla iftira atmadı. Elbette ki hiçbir kimse bu özellikleri tam olarak gösteremez. Lakin illa da bir lidere tabi olacaksanız bu özelliklere kimin benzediğine bakın. Şu ana kadar etrafımda hem de gözlemlerim sonucu benzemeye çalışana daha rastlamadım. Ahir zaman, zor zaman. Kimi partisini yüceltti, kimi cemaatini yüceltti, kimi hocasını yüceltti. Oysa ne diyordu alemlerin Rabbi olan Allah ve yalnızca Rabbini tekbir et, yücelt.